Kuşçulara çocukluğumdan beri meraklıyım. Okula giderken okuldan kaçıyordum. Çamlıcılara kuş tutuyordum. Küçük kafeslerimiz bile yoktu. Hani eski kafeslerde besliyorduk. Oradan başladım kuşçulara. Üçüncü sınıfta yıkandı. <laughs> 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 çipet pet, çipet çip pet, pet pet, çipet pet, çipet pet, pet pet, altılı yedili. Çipet pet, pet pet, pet pet, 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 pet bastıra bastıra. Şimdi şöyle yapıyor kuş, çipet pet diyorlar. Çipet pet, çipet pet. Bunlar çipet pet ama lezzetli çipet pet değil. Çipet pet, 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 pet. pet. Çipet pet, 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 pet. Cibili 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 şak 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 şak. Cibili cibili şak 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 şak. Hadi yavrum bir daha vur şak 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 Bunlar lezzetli kuşlar. Şimdi cirlik cirlik, pırr cak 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 cak. Bicilik bicilik, zır, <laughs> Velis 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 diyorlar, hep ona yerelmişler. V harfinden kuş dört türlü ön yapar. Velis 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 başka. Beste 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 başka. Vais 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 başka. Veç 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 başka. Mesela veç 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 yak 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 yak. Beste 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 çak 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 çak. Velis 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 çak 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 çak. Hani bunlar V harfinden çıkaranlar. K harfinden. Kıs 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 kıs. kıs. Yav yav yapar mesela kıs, kıs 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 yav yav. Kıs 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 başka. Kah kah başka. Kah kah başka. Kah, kah, başka. Kıya kıya başka. Ç harfinden. Ça ça başka. Çel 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 başka. Ça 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 başka. çap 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 başka. Hani puan verenler yani bir hani kula önleri böyleydi. Çipi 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 şak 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 video. Arkadan bir daha 200 sefer vururdu, doyururdu. Ondan sonra girerdi. Çipi çipi şak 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 kıs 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 yav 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 çer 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 Tekrar girer. Ali Ali ya Ali kıyak kıya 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 çel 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 çap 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 çap. Ondan sonra gene gelir. Cibili piçivi şak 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 video. Cibili piçivi şak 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 video. Buna ders şak O önden yaptığı çipi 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 şak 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 videoya bağlamıyor. O kaba şak daha taneli vuruyor. Ve bazen eklemeli yapıyor. Şak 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 şak. Buna eklemeli kaba şak Hani kaba şak ekliyor. Hani iyi kuşlar böyle terdi. Sonra elime de geçti mesela. Pili pili hiç duymadığım bir kuş. Pili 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 ani ya şak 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 şak. Pili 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 ani ya şak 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 şak. Ondan sonra başka namelerine göre bülbül şakşana göre. Mesela bülbül şakşa sanki bir saatlik oradan ses geliyormuş gibi hazin. Ötüyor mesela bir iki ön yapıyor. Belis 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 yapıyor. Şak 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 şak. belis belis bilis şak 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 şak. <laughs> Beste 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 ne gırr. Beç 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 gırr. Keout velis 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 gırr. Abi şimdi şakşana ötüyor, La bırak şakşanı, Gelir gelmez küfür etti. Beste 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 çeçe çeçe çeçe. Bozuk eziyor. Çeçe o beste beste yok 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 yapsak baklava oluyor. En iyisi minozlar alem dağında çıkarmış. Anladın mı? Nameleri güzel. Hani ti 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 tor deh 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 vay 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 Öbürü Ömrü basıyor. Gir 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 ve ses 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 hoca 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 Ali anladın mı bay bacı bay bay hoca hoca Ali bir de çıkıyormuş cap capi anladın şimdi ki hepsi cap capi yani titi titi tor cap capi gir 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 cap cap capi